Ben inanıyorum ki sizler daima millet, daima hizmet diyeceksiniz. Ben inanıyorum ki büyük medeniyet yolunda insan, demokrasi ve şehir diyeceksiniz. Ben inanıyorum ki sizler belli bir zümrenin özgürlüğü için değil, tüm insanların özgürlüğü mücadelesini vereceksiniz. Onun için de bizler diyoruz ki Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Zazasıyla, Abazasıyla tek millet. Tek millet. Ve diyoruz ki tek bayrak. Ve diyoruz ki tek vatan. Ve diyoruz ki tek devlet. Rabia. Rabia. Ve hep birlikte bu yolda el ele yürüyeceğiz. Omuz omuza yürüyeceğiz. Birbirimizi Yaradan'dan ötürü seveceğiz. Evet. Şöyle Halil İbrahim bir gel bakalım buraya. Evet, Celalettin Bey sen de gel bakalım. Vallahi Halil İbrahim gibi avukat, yakışıklı, dimdik, yerinde olan bu belediye başkan adayımı sizlere emanet ediyorum. Size emanet ediyorum. 30 Mart akşamı Suruç'u özel takip edeceğim. Kapınızı çalanlar olabilir. Kapınızı çalanlara prim vermeyeceğinize inanıyorum. Kardeşlerim, Büyükşehir Belediye Başkanımız da Celalettin Bey bütün deneyimiyle inşallah Halil İbrahim kardeşimle el ele verecekler. Daha güzel bir Suruç. Yakışıyor mu ya bu Suruç'a? Şu hali görüyorsunuz. Kardeşlerim, hali görüyorsunuz. Girerken gördüm. Aman ya Rabbi. Böyle bir ilçe olur mu ya? İçme suyuyla kanalizasyonun birbirine karıştığı bir ilçe olur mu? Bize bunu reva görenlere 30 Mart'ta cevabı vermeyecek misiniz? Biz şimdi bu suyu niye getirdik? İşte Suruç Ovası'ndaki gidecek bu su aynı zamanda çok kalite bir su olarak Suruç ilçemizi, Bilecik'i, Halfeti'yi buraları da inşallah o doyuracak. Biz size efendi olmaya gelmedik. Hizmetkar olmaya geldik, bunu böyle bilin.
Evet. Şöyle bakanımızı da bir alalım. Evet, ikiniz de gelin. Mehdi Bey, Mehmet Bey. Ben kardeşiniz. Şimdi devamlı konuşuyorlar. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha. Şimdi Şimşek Türkiye Cumhuriyeti'nin parasının başında. Para onda. Maliye Bakanı. Onun için zaten buraya Şanlıurfa'ya 18 katrilyon geldi. Öbür tarafta Mehdi Bey'de bakıyorsun Gıda Tarım Hayvancılık Diyarbakır Milletvekili. O da bir Kürt. Yani geliyorlar, Kürtlüğü istismar ediyorlar. Bunun adı siyasi Kürtçülüktür. Bunlar hizmet için yapmıyor bu işi. İstismar ediyor. Ne getirdikleri ortada işte. Bak basit bir örnek veriyorum ya. İçme suyuyla kanalizasyon birbirine karışıyor. Ve Veysel Bey de buranın, evet, Fahri Bakanı. O da Fahri Kürt. Evet. Kardeşlerim, sizlere doyum olmaz. Ama ben sadece şunu söyleyeyim. Beraberce şarkımızı söyleyelim. Ve bir olalım. Ben sizi Allah için seviyorum dedim. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Bir daha tekrar edelim mi? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Suruç'u hatırlatıyor. Bana her şey Şanlıurfa'yı hatırlatıyor. Evet, az önce dünya şampiyonu olan U13'teki futbolcularınızı gördüm. Suruç şampiyonları da çıkarmış. Onları da tebrik ettim. Beraber fotoğraflarımızı çektirdik. Ve sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Sayın Başbakanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Suruç Tüneli'nin canlı bağlantıyla açılışını gerçekleştireceğiz. Saygıdeğer hanımefendi ve sayın milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz. Sayın Başbakanım, Suruç Tüneli'ne canlı bağlantımız hazır. Karşımızda Devlet Su İşleri Genel Müdürü Sayın Akif Özkaldı.
Sayın Başbakanım, canlı bağlantımız hazır efendim.
Akif Bey, bizi duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Başbakanım.
Şöyle bir orada zoomlayalım, bir alanı görelim.
Orada alanı arkadaşlar alanı.
Evet, dev ekrandan izliyoruz şimdi. Nasıl? Beğendik mi? Su medeniyettir. Su hayattır. Burası da pompa istasyonu. Görüyor musunuz? Eyvallah. Hamdolsun. Suyun olmadığı yerde medeniyetten bahsedilmez. Orada işte kanalizasyonla içme suyu birbirine karışır. Şu hali görüyor musun? Suruç Ovası bununla hayat buluyor. Kuruyan dudaklar hayat buluyor. Elhamdülillah. Şimdi bu ana kanal ve buradan tünele gidiyoruz. 7 metre çapında tünel. Evet. Akif Bey, haydi bakalım. Butonlar sizde. Kordela bizde. Buyurun.
Suruç Tüneli çıkışında Sayın Vali Yardımcımız Aylin Kırcı Dumancı Hanımefendi, Devlet Su İşleri çalışanları ve Suruç halkıyla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz.
Sayın Başbakanım, biz sizleri çoklu açılış merasimlerden alışkınız. Ancak bugün Suruç'a bir sürpriz yaptınız. Sadece Suruç Tüneli'ni açıyoruz. Bu da Suruç projesinin ne denli önemli olduğunu bizlere göstermektedir. GAP eylem planı açıklandıktan sonra bizlere vermiş olduğunuz destek ile bu bölge için hakikaten çok önemli olan Suruç projesini biz bitirdik. Bundan dolayı Suruç halkı adına, kurumum adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Tesisi hizmete almak için emirlerinizi bekliyoruz efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki buradan su gelecek ama benim Suruçlu kardeşlerim artık hiçbir yere çalışmaya gitmeyecek. İnşallah. Artık tam aksine işsizler buraya gelecek. 190 bin kişiye inşallah istihdam sağlayacak. Artık siz topraklarınızdasınız. Artık siz evinizdesiniz. Artık buralarda inşallah doymanın imkanları ve burada Suruç, Halfeti, Birecik, Bozova inşallah buradan içme suyunu da dört dörtlük temin etmiş olacak. Evet, şimdi kordeleyi kesiyoruz. Suruç hazır mıyız? Suruç hazır mıyız? Evet kardeşlerim, hasret bitti. Suruç suya kavuşuyor ve Suruç Ovası pompaj sulamasıyla inşallah artık bereketleniyor. Ya Allah! Bismillah!
Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Suruç Tüneli'nin açılış merasimi burada sona erdi. Töreni katılımlarıyla onurlandıran başta Sayın Başbakanımız ve saygıdeğer hanımefendi olmak üzere tüm konuklarımıza, siz değerli Suruçlu hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın, geleceğiniz umutla dolsun. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun. Her şey gönlünüzce olsun.
Tamam işte. Yine bayağı.
Eyvallah. Teşekkür ederim.